Arkadaşları geliyor.
Konuşabilir mi? Konuşabilir.
Abla üzgünüz Rica ederim.
Nasıl buldun çeyizini? Çünkü puan verecek bugün. Konuşacak tabii ki.
Sabah olmuş, bari kalkayım.
Bizim günlerimizde Çünkü kendini çok az, hatta
Elimi yüzümü yıkayayım. Tuvalete geldim.
biraz daha fazla olabilirdi. Eve gelenlere vermek bence.
Şimdi
O yüzden yeterli
tuvaletimi yapayım.
İstediğini alabilirsin.
Seccadeleri var, duvar orada.
Evet.
Ay, yanlış yere gittim.
Senden sonra çeyizi nasıl buldun?
Ee, ben de bir tık az buldum ama güzel parçaları var, hepsi el emeği.
Bunu sen de hatıra saklıyorsun.
Yaptım. Şimdi ellerimi yıkayayım. Vaş vaş vaş. Vaş vaş vaş.
Bak bu daha çok oluyor.
Giy, yap. Ellerimi de yıkadım. Şimdi üstümü giymeye gidebilirim. Yahoo.
Bak üstlerine şey yapıyorlar ama çok eski yani.
Odama geldim. Şimdi giyebilirim. Giyindim. Şimdi.
Yine yapıyorsun, güzel.
Şimdi dışarıda beklemeye gidebilirim. Geldim dışarıya. Şimdi, şimdi bekleyebilirim. Düt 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 düt. Aa, geldiler.
Orada bir tepsinin üzerinde bir sürü parfüm var.
Gel.
Öyle mi? Bunları nasıl yapıyorsun sen?
Çok seviyorum.
Eşin sana ne aldı? Bu çadırı geldi mesela hazırlıkta, evet.
Yani e,
Parfüm alınır çünkü.
Tabii aldılar ama böyle Yok.
Makyaj malzemesi alınır. Sizde yok öyle.
Aynen.
Ne alıyorsun?
Bizde normal bir e,
Hoş geldin Efekan. Hoş buldum.
E, onun dışında işte bir far paleti aldı. Bir de iki tane ruj o tarz bir şey aldı.
Hoş geldin Semih.
İhtiyaçları aldı. Yani öyle çok şey olmadı. Beş altı tane borç
Ay, düşürdüm.
E, bu kıyafeti işte kendim zaten.
Hoş geldin Semih. Hoş buldum. Hadi gelin içeri geçelim, oyuncaklarımla oynayalım.
Masada hiçbir yeşillik yok.
Ben bu oyuncağı alıyorum. Ben bunları alacağım.
Gold'da var, her şey Tamam, yeşillik katınca yani bir tane daha yeşil bir şey olabilir.
Bu ve bu ve şu tavşan alacağım bir tane. Bir tane de onun
Kullanmışım değil mi? Bu da mermer, altı yine ahşap.
kızını alacağım.
Yine mermer kullandım.
Ay.
Cam, mermer, ahşap ve ahşap olarak bir sunum yaptım. Şöyle demek istiyorum. İkisini ayrı mı aldın yoksa bir Hayır canım, ben sunumluklarımın hep, sunumluklarımın hepsini
O zaman o zaman ben de bunu alıyorum.
Aldıklarımdakiler biri çok koyu bir renk, biri çok açık bir renk.
Hayır, ben bunların hepsini ayrı ayrı aldım. Set değil.
O zaman sen uyduramamışsın.
Zaten sunumluk
O zaman ben de ben de büyük büyük oldu. Ben de bunu alıyorum.
Oturduğu zaman önce senin gözün doymaz, tamam mı? Bu gözü doyduran şey de lezzetten öte bence sunumdur Ezgi Hanım.
Bundan alacağım.
Yani, e, süslenmiş tabaklar daha e, göze hitap eder. Bu yüzden sunum her şeyden önemlidir. Bu bir. İkincisi, Necde haki uyumu diye sen hiçbir şey duymadın
Hadi başlayalım o zaman.
Duydum.
Bu Başlayalım.
Gold'la şöyle oluyor bir şey. Golden duydum. Üçünü koyunca beyaz beyaz bir masa Şöyle baktığın zaman
Şöyle göstereyim.
Oyun oynadıktan sonra
Farklı.
görüşürüz. Görüşürüz Irmak, görüşürüz Irmak. Görüşürüz Semih, görüşürüz Efekan.
E, bir şeyler uydurmaya çalışmış. Beğendim ama bu parti gibi geldi bana. Sanki dün bu evde bir parti olmuş da onu tekrar masaya
Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar olsun. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Like like like.